Geçmişten ders alıp geleceğe yönelmenin tam zamanı. Şimdi derin bir nefes alıp iki bin yirmi dörtü unutuyoruz ve harika bir yeni yıla başlıyoruz. Yeni yılın güzelliklerinin bizden eksilmemesini dilerim. Radyo Deniz otuz dört Yönetim Kurulu Başkanı D J Aydan. Yeni yıl boyunca sevgi, mutluluk, huzur ve sağlık hayatınızdan eksik olmasın. Tüm dilekleriniz gerçek olurken mutluluğunuzu doyasıya yaşayın. Mutlu seneler. Radyo Deniz otuz dört Yönetim Kurulu Başkanı D J Saliha. Kapınızın aşk ile çalacağı, mutluluğa doyamayacağınız, sürprizlerle dolu şahane bir yıl diliyorum. Yeni yılınız kutlu olsun. Radyo Deniz otuz dört Teknik Ekip'ten D J Aydın. Bembeyaz karların tüm kötülükleri silmesi ve iyiliklere yer açmasıdır yeni yıl. Adımlarınızın izini görebileceğiniz güçlü ve mutlu bir yıl olsun. Radyo Deniz otuz dört programcısı D J Murat. üç yüz altmış beş gün, yeni dostluklar, yeni aşklar, yeni yolculuklar, yeni lezzetler, yeni kitaplar, yeni filmler, yeni şarkılar demektir. üç yüz altmış beş gün sonunda yepyeni bir sen için şimdiden iyi yıllar. Radyo Deniz otuz dört programcısı D J Ahmet. Getirdiği mutluluğun tüm kötülükleri unutturacağı, başarıların tüm başarısızlıkları yok edeceği güzelliklerin hayatınızı dolduracağı bir yıl dileğiyle. İyi yıllar. Radyo Deniz otuz dört programcısı D J Gökçe. Her yeni yılın güzelliği bir başka. Bu yeni yıl sizin için de eşsiz güzelliklerle dolu, sağlıklı, huzurlu ve mutlu olsun. Yeni yılınız kutlu olsun. Radyo Deniz otuz dört programcısı D J Eser. Acısıyla, tatlısıyla, iyisiyle, kötüsüyle koskoca bir yılı geride bıraktık. Yeni yıl sizlere güzellikler getirsin, mutlu yıllar. Radyo Deniz otuz dört programcısı D J Elif.